Biz burada biz önümüz kesiyorlar.
Bu kavga ettiğiniz kişiler de yolcu mu?
Yolcuyla kavga, yolcu indi.
Bilecik iniyorlar, buraya kadar takip etmişler.
Bilecik'te iniyor. Yolcu, yolcu Bilecik'te indi. Biz Eskişehir'e gittik. Eskişehir'de şoförün birine muavin değişti. Devam ettik tekrar bu tarafa doğru. Antalya'ya doğru gidiyoruz. Burada önümüz kesti. Ben yatıyordum gene. Ben şey sesler geldi.
Anladım. Sonuçta buradan gelen değil. Orada tartıştığınız kişi sizi takip ederek burada.
Aynen. Aynen, aynen öyle olmuş.
Sövmüş, küfür etmiş. O da tartışma olmuş. O da
Tamam, ben onu anlattım da.
Tabii arabayı hemen geldi koydular işte.
Burada, burada bir şeyden değil mi?
Tabii burada burada.
Savcıya çıktı abi o zaman demek.
Muhtemelen evet. Şu an yaralı adam.
Gaz.
Ama adamlardan birden
Gene gene.
Evet, hadi gel. Çıkıyorsunuz galiba, doğru mudur?
Mustafa Erdoğan abi. Buzlu Turizm'de muavin olarak çalışıyorum. Abi gece biz buraya yolcu indirmeye geldik. Hiç sorgusuz sualsiz elinde sopalarla saldırdılar. Biz de zaten şikayetçi olduk kendilerinden. Kendileri bizi tanımaz, biz onları tanımayız. Yani sadece karışıklık olmuş. Bizle alakalı bir durum değil. Başka bir arkadaşlarla sıkıntı yaşamışlar. Ama geldiler bize patladılar. Biz de şikayetçi olduk kendilerinden. Bir anda saldırdılar abi. Hiç sorgu sual yok. Bir anda geldiler saldırdılar. Normal biz zaten bagaj veriyorduk. Bir anda geldi saldırdılar. Onun harici zaten adli şey yaptı. Balta saplarıyla gelmişler. Odunlarla, demirlerle geldiler, saldırdılar. Bizim olayla herhangi bir alakamız yok yani. Bir anda on bir, on bir on iki kişiydi herhalde. Bir anda geldiler saldırdılar kendileri. Hatta kaptanın kafası delindi. Öteki kaptanın belinde var sıkıntı. Aynı şekilde ben öyle. Sadece bir anda geldi saldırdılar. Hiç kimsenin herhangi bir şeyden haberi yok. Abi geldi, ben burada bagaj alıyordum. Bagaj verirken eğildim. Bir anda geldiler saldırdılar zaten. Yani ne olduğunu an, anlayacak gibi bir durum olmadı.
Anlamadı yani.
Her şey bir anda gelişti. Zaten ondan sonra otobüsün içine girmişler. Kaptanı vurdular. Öteki kaptan çıktı. Onu yatırdılar yere aynı şekilde. Bayağı sıkıntı oldu. Zaten sabaha kadar karakoldaydık biz. Hastanedeydik. Benim kolumda var, elimde var.
Ali Çelebi.
O- otobüs kaptanıyım. Şimdi bu olayla biz, ben Eskişehir'den bindim arabaya. Arkadaşım da Kütahya'dan aldım. Arabanın çalışan personeli izine indi. İzine indiği anda biz buraya gelene kadar herhangi bir şey yoktu. Buraya geldik dediler, arabayı çekti buraya indirmeye. O anda baktık on kişi bu grup ellerinde birer tane sopa, kazma sapı gibi bir şeylerle. Arkadaş o anda indirdiler aşağı. Bu sefer bana küfürlü yapıldı konuşuyor. Mevzu nedir biz söylem falan de, diyene kadar ha. Siz dedi nasıl dedi benim dedi anneme babama dedi küfür edersiniz bizi döversiniz falan. Dedik bizim bir şeyden haberimiz yok. Diyerek o arada bana bir vurdu. İçeri girdi. Ben elinden tabii sopayı şeye bakana yolcu kalktı bağırmaya çağırmaya. Yolcuyu mağdur etti. Onun için bir şikayetçiyiz. Ambulans falan geldi. Herhangi bir suçumuz da yok bu konuda bizim. Hiçbir haberimiz yok. Ben çünkü araba direkt şeyden geldi. İstanbul'dan geliyordu. Biz ben Eskişehir'de bindim. Kaptan indi. Arkadaş da Kütahya'da bindi. Muavin indi. Onlarla yaşanan sıkıntıyı biz haberimiz bile yok.
Ne, ne, ne öğrendiniz?
Tartışmışlar yani. Mola ver, arabaya neden mola vermediniz diye şahıs yolcu mavi, mavine küfür etmiş herhalde. O da neden küfür ediyor?
Yolcuya da mağdur.
Yani öbür yolcu da mağdur olmuş. Neden öyle yapıyorsun falan diye. Yapmayın bunu diyerken orada mevzu buraya kadar uzamış. Ama saplıkla vurdu. Kolumda var benim. Ondan sonra burnumda çatlak var ve kırık. Kolum böyle şiş. Gereken mercilere müracaat ettik. Polis de geldi sağ olsun emniyetimiz. Yardımcı oldu ambulans falan. Bir şikayetçi şu anda. Gerekli yerlere kadar gideceğiz. Aracımızda da zayiat, cam mam kırdılar. Firmamız da bunun peşini bırakmayacak yani. Burnumda falan da var çatlak sırası da. Hiçbir şey yok. Yok.